Kazakistan'da Bağımsız Devletler Topluluğu Başbakanları bir araya geldi. Toplantıda topluluğa ve üye ülkeler arasındaki ekonomik etkileşimle serbest ticaret hizmetleri görüşüldü. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev, Bağımsız Devletler Topluluğu Hükümet Başkanları Konseyi üyeleriyle de bir toplantı yaptı.
Kazakistan Bağımsız Devletler Topluluğu Başbakanları toplantısına ev sahipliği yaptı.
Коллеги, за совместную успешную работу в экономической повестке дня.
Toplantının açılış konuşmasını yapan Kazakistan Başbakanı Alihan Smailov, Kazakistan'daki B D T'deki başkanlığının sonuçlarını özetledi.
Позитивного дня для нашего сотрудничества. Хотел бы поблагодарить вас.
Alihan Smailov, bu yıl ticari ve ekonomik alanda işbirliğini güçlendirmeye özel önem verildiğini kaydetti. Smailov, B D T ülkeleri işbirliği için yeni yönler arıyor açıklamasını yaptı. iki bin otuz yılına kadar B D T'nin ekonomik kalkınma stratejisinde belirtilen amaç ve hedeflere odaklandıklarını belirtti. Toplantıda Bağımsız Devletler Topluluğu işbirliğini geliştirmeye ve güçlendirmeye yönelik bir dizi belge kabul edildi. B D T Ekonomi Konseyi toplantısının Aralık ayında Kazakistan'da, bir sonraki Başbakanlar toplantısının Haziran iki bin yirmi üçte Rusya'nın Soçi kentinde yapılması kararının alındığı belirtildi. Görüşmeler çerçevesinde Kasım-Jomart Tokayev, B D T Hükümet Başkanları Konseyi üyeleriyle de bir toplantı yaptı. Kazakistan Devlet Başkanı ekonomik ortaklığın genişletilmesi için koşulların yerine getirilmesinin önemini vurguladı. Tokayev, Avrasya pazarları için yeni fırsatlar sunan Trans-Hazar Uluslararası Taşımacılık Rotası için perspektif de sundu.